Kısa kısa makine dinamiği, dinamik kuvvet analizi, içten yanmalı motorların dinamik analizinde eşdeğer kütle sisteminin kullanılması. Cebirsel ifadede daha önce bahsettiğimiz gibi üçüncü uzvun ivmesini elde etmek zahmetli bir işti ve bunun içinde biz eşdeğer kütle sistemini kullandık ve eşdeğer kütle sistemine göre de kütlelerimizin bir tanesini C noktasına yerleştirmiştik, bir tanesini de M noktasına yerleştirmiştik. Ve B noktasına yerleştirirken elbette P noktasına, yani vuruş noktasına yerleştirdiğimizi, ancak vuruş noktasıyla P noktasının B noktasının aynı yere ya da aynı yere çok yakın olduğunu ifade etmiştik. O yüzden de B noktasında yerleştirildiğini kabul edeceğiz. Elbette çok küçük bir hata yaptığımızı kabul ediyoruz şu anda. Ve C noktasına yerleştirdiğimiz kütle ki üç numaralı uzvun bir kısmını B noktasına, bir kısmını da C noktasına ve bu ifadeler miktarıyla yerleştirdik. Dolayısıyla üç numaralı uzvumuzun artık kütle merkezi burası ama kütlelerin maddesel nokta olarak bir tanesini B noktasına, bir diğerini de C noktasına yerleştirdik. Ve şunu da biliyoruz ki C noktasında pistonun kütlesi var. Yani C noktasındaki toplam kütle üç numaralı uzvdan dolayı gelen kütle artı dört numaralı uzvun kütlesi. Bir şekilde B noktasında ise üç numaralı uzuvdan gelen kütle ve iki numaralı uzvun ağırlık merkezindeki kütlesini de yine biz iki kütleli sisteme dönüştürebiliriz. Yani buradaki kütlenin bir kısmını buraya, bir kısmını da buraya taşınmış gibi düşünebiliriz. Bu kısımdaki kütleler artık maddesel nokta halinde kütleler olacağı için sadece bu mekanizmanın B noktasında ve C noktasında hareket eden kütleler oluşacak. Elbette buraya yerleştirdiğimiz kütle A noktasında olacağı için de bunu yer uzvunda bir kütle gibi kabul etmemiz mümkün. O yüzden de B noktasında da yine iki tane kütlenin toplamı olacak. iki numaralı uzvun bir kısmının buraya gelmesi ve üç numaralı uzvun bir kısmının bu noktaya gelmesiyle kaynaklanan kütleler olacak. iki numaralı uzvun buraya konulacak olan kütlesinin miktarını nasıl belirleyeceğiz? Elbette bunu da belirlerken R G çarpı M iki bölü R mesafesi. R mesafesi krankın boyu. R G mesafesi dediğimiz ise ağırlık merkezine olan mesafe. Bu mesafe. Bu mesafeyi biliyoruz. Krankın boyunu biliyoruz. M iki kütlesini biliyoruz. iki numaralı uzuvdan dolayı B noktasına konulacak olan kütlenin de miktarını biliyoruz demektir. Bu dört, bu verilen mekanizma, krank biyel mekanizmasını artık biz iki kütleli bir sisteme dönüştürdük. Toplam kütlelerin C noktasındaki kütlelerin miktarı şu iki kütlenin toplamı ve B noktasındaki kütlelerin toplamı da bu iki kütlenin toplamı şekline dönüştü. Artık bu verilen mekanizma iki maddesel noktalı mekanizma haline dönüştü. Kütlelerden birisi burada, bir diğeri de burada. Bu mekanizmanın dinamik kuvvet analizinin yapılması çok kolay. Neden?
Bu noktanın ivmesini bilmeliyim. Bu noktanın çizgisel ivmesini bilmeliyim. Bu noktanın çizgisel ivmesini bulmak çok kolay. Bu noktanın çizgisel ivmesini zaten bulmuştuk. Dolayısıyla dinamik analizimizi yapabiliriz. Bu noktanın çizgisel ivmesini, B noktasının çizgisel ivmesini bulmak için şu vektörü yazmam lazım. R B vektörü. Ve bunun zamana göre türevini alacak olursam hız vektörünü elde ederim. Bunun da aynı zamanda türevini alacak olursam da B noktasının ivmesini elde edeceğim. B noktasının ivmesinde alfaları görüyoruz ki biz krankın hızını sabit demiştik. O zaman bu terimler gidecek. B noktasının ivmesi de bu kalacak. Zaten bu terimler neyi ifade ediyordu? Teğet ivmeyi. Bu terimler ise normal ivmeyi ifade edecek. Dolayısıyla beklenildiği gibi B noktasının ivmesi gördüğünüz üzere normal ivmeyi ifade ediyor. Yani B'den A'ya doğru bir ivmenin olduğunu görüyoruz. C noktasındaki ivmemizin ise negatif yönde bir ivme olduğunu görüyoruz. Burada da gördüğünüz üzere yani eksi x yönde bir ivmemiz var. Ve bu dinamik kuvvet analizinde ki bizim süperpozisyon metodumuzun ikinci kısmıydı. Atalet kuvvetlerini ve momentlerini düşünüyoruz. Dolayısıyla bunları iki prime olarak gösterdik. Ve B noktasında etki eden D'Alembert kuvvetimiz ne olacak? B noktasındaki etki eden D'Alembert kuvvetimiz ise ivmemizin tersi yönünde olacak. İvmemiz B'den A'ya doğruydu. Normal ivmemiz. Dolayısıyla bu dışarıya doğru olan bir kuvvet oluşacak. C noktasında ise ivmemiz eksi x yönündeydi. Dolayısıyla D'Alembert kuvvetimiz dışarıya doğru olacak. Bu sistemin üzerinde iki tane hayali atalet kuvveti söz konusudur. İki kütleli sisteme çevirdiğimiz için elbette. Ve biz sadece torku hesaplamaya çalışıyorduk. Dolayısıyla yatak kuvvetlerini hesaplamaya çalışıyorsanız tüm kuvvetleri düşünmelisiniz. Madem biz torku bulmaya çalışıyoruz, bu kuvvet crank üzerinde herhangi bir tork yaratmayacak demek. Dolayısıyla herhangi bir tork yaratmayacağına göre bunu ortadan kaldırabiliriz. Demek ki sadece bu kuvvetimiz crankın üzerinde bir tork yaratıyor imiş. O halde bu mekanizmanın serbest cisim diyagramını çizmek istersek bir hayali atalet kuvvetimiz var. Yerden gelen bir kuvvetimiz ve bir torkumuz olacak. Buradan gelen bir kuvvetimiz olacak. Kuvvetlerin hepsi tek bir noktadan geçtiğine göre tork sıfır olacak. Bu üç kuvvet sistemli bir uzuv. Bu uzvun üzerinde sadece burada bir kuvvet ve burada bir kuvvet söz konusu. Bu da iki kuvvet sistemli bir uzuv. Burada ise bir kuvvet, bir kuvvet burada ve bir de torkumuz var. Elbette bu iki prime olacak. Bu da iki kuvvet artı bir torklu sistem haline dönüşür. Bu iki kuvvet sistemli olduğuna göre kuvvetler tabii ki B C doğrultusu boyunca olacak. Bu sefer kuvvetlerin gerilme kuvvetleri etkisi altında olduğunu düşünelim. Ve elbette üç kuvvetimiz söz konusu olacaktı. Buradaki etki tepki prensibine göre kuvvetimiz B noktasındaki üç, iki, iki prime bu tarafa doğru olacak ve F bir, iki, iki prime da elbette bunun tersi ve paralel olacak. Bunlar, bu kuvvetler birbirlerine eşit biliyoruz.
Aynı gaz kuvvetinde yaptığımız gibi bir bunun için kuvvet poligonu oluşturabiliriz. Dolayısıyla hayali atalet kuvvetimiz bu miktarda ve F bir dört iki prime ile F üç dört iki prime çizdiğimizde de kuvvetlerin yönlerinin bu yöne doğru olmaları gerektiğini buluyoruz. Bu açımız ise yine phi açısı. Bu mekanizmanın kısmi serbest cisim diyagramını çizmiş olsaydık burada bir F bir iki kuvvetimiz olacaktı. Ve burada da F bir dört iki prime kuvvetimiz olacak. Yine A noktasına göre moment aldığımızda tork iki prime eşit olmalı bu mesafe çarpı F bir dört kuvvetine. X'in teta cinsinden olan denklemini biliyoruz. F bir dört iki prime'ın da yine teta cinsinden olanını kolayca belirlememiz mümkün. Daha önce bunu yapmıştık hatırlayacak olursanız daha önceki videolarda. Dolayısıyla yine basitleştirme için Taylor seri açılımını kullanıp ve bunları da denklemde yerine yerleştirecek olursanız tork iki prime yani atalet kuvvetlerinden dolayı oluşan torku krankın üzerinde bu şekilde buluyoruz. Ve bu çarpımı gerçekleştirip daha önceki yapmış olduğumuz basitleştirmede yüksek dereceden olanları ihmal edecek olursanız R bölü L'nin basitleştirilmiş haliyle denklemimiz şu olacak demek. Dolayısıyla burada da gördüğünüz gibi tork iki prime yani atalet kuvvetlerinden dolayı oluşan iki numaralı uzvun üzerindeki torkun büyüklüğünü, denklemini bu şekilde belirlemiş oluyoruz. Burada elbette omega t yerine theta yazabilirsiniz ki biz theta bir fonksiyon olarak bu torku da belirlemiş olduk. Daha önce belirlemiş olduğumuz tork bir ve tork ikiyi vektörel olarak yazıp toplayacak olursanız da krankın üzerindeki torku belirlemiş oluyoruz. Elbette burada ölçek farklılıkları söz konusu. Bu ikisini topladığınızda da crank üzerindeki toplam torku bulmuş oluyoruz. Bu ikisini topluyoruz. Crank üzerindeki torku. Evet, bu bölümde de gördüğünüz gibi içten yanmalı motorların dinamik analizini gerçekleştirdik. Elbette bunu yaparken sadece mekanik kısmını düşündük. Çünkü gaz denklemleri ve ısı denklemleri bunları göz ardı ederek sadece makine dinamiği konusuyla ilgili olan bölümleri inceledik ki bu bölümleri incelerken de bir takım matematiksel olarak basitleştirmelerin nasıl yapılabileceğini öğrenmiş olduk. Taylor seri açılımların kullanılmasını, problemleri basitleştirmek için yine süperpozisyon metodunun nasıl kullanıldığını, ayrıca dinamik eşdeğer kütle sisteminin nasıl oluşturulduğunu ve bununla beraber vurma noktası ya da vurma merkezi ya da altın nokta ya da perküsyon noktası denilen noktanın ne anlama geldiğini, makine tasarımında nasıl ve nerelerde kullanıldığına ilişkin açıklamalarda bulunduk.